Arkadaşlar merhaba. Ee, tekrar bir tatilimizin daha sonuna geldik. Ee, bayağı uğraştık gene bu sefer de. Bu sefer de yaptığım en güzel şey şu oldu. Şurayı hatırlarsınız. Ee, burada bir şey gibi, lavanta değil ama lavanta benzeri bir şey vardı. Böyle yukarı doğru öbek öbek toplanmış. Ee, bunu kestim. Şöyle o yaprakların dallarını falan kestim, attım. Şuraya toprağa bıraktım. O e, bir anlamı yoktu. Hiçbir şey değildi. Ama öyle öbek durduğu için hoşuma gidiyordu. Bir de şurayı o şekilde e, kullanmak da hoşuma gidiyordu. Bugün karar verdim. Dışarıda lastiklerim vardı dış bahçede. Onları çıkardım, getirdim buraya. Çok şık bir görüntüsü oldu. Benim çok çok hoşuma gitti. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ve beyazlık, beyaz olduğu zaman bir temizlik hissi geliyor insana. Ee, onu kopardım. Onun yerine şu iki tane lastiği üst üste koydum. İçini toprak doldurdum. Ve şunlar zaten e, şu arkada vardı birkaç tane öbek öbek bunlardan. Bu çiçekten. Bakın şuradaydı. Şurada. Ee, biraz fazla yoğundu. Hem onları da oradan almış olduk. Oranın e, yükünü de hafifletmiş olduk. Ve e, şöyle bir görüntü elde ettik burada. Benim çok hoşuma gitti. Ee, eminim sizlere de hoşuna gitmiştir. Ee, bakın şöyle. Şu beyazlık beni benden alıyor zaten. Ben beyazı çok seviyorum. Şuralara da bakın. Ben bu çitlerin hepsini beyaza boyadım. Bakın hatta dışarıda da benim dış bahçemde de çitler var. Komple her taraf beyaz. Beyazı seviyorum açıkçası. Bakın şöyle. Yan tarafa doğru da bakalım. Yanda da çitlerim var. Bunlar ahşap ama karşıdan bakınca da e, plastik gibi de görünüyor. Bakar mısınız? Bunlar hepsi benim el emeği, göz nuru ürünlerim. Ben kendim yaptım bunları palet tahtalarıyla ve sıfır maliyetle. <clears throat> Burada iki tane iğde ağaçlarım var. Ee, bunlar yukarı doğru gidip de şu şeyleri e, tellere doğru yükselmeye başlamıştı. Tepelerinden aldım. Şöyle alta doğru. Şunun altında oturup da ne kadar güzel çay içilir. Bakar mısınız şuraya? Şunu. Şuraya bakar mısınız? Maşallah. O kadar güzel ki. Şöyle. Burada iki tane iğde ağacım var. Burada iki tane erik ağaçlarım var. Ağacımın üstünde erikler bayağı var. Yalnız e, bunlar şu mevsimde yenen eriklerden değil.
Bakın bu gayet güzel. Bunları ilaçladım da sirkeli su ve Arap sabunuyla birlikte karıştırıp, şey beyaz sirke ve Arap sabunuyla karıştırıp böyle ilaçladım bunları. Aha bak işte olmuş hali bu. Böyle kırmızı olacaklar bunlar. Kırmızı olduktan sonra da e, tatları geliyor o zaman. Şu olmuş, şunu yiyebilirim mesela. Bakar mısınız şuna? Bu olmuş. Diğerleri e, bir ay, en az biraz bir ayı var. Bir aydan sonra normalleşir. Bir bakalım tadı nasıl. Hı hı. Gerçekten de güzelmiş. Şöyle burayı göstereyim istedim size. Burada şu şeylerin diplerinde böyle zakkumların falan tekerlekler vardı daha sık aralıklarla. Burada gül var. Ondan sonra onları e, iki tane fazlalık lastik vardı. O lastikleri söktüm. İçeriği o gösterdiğim yere yaptım. Şurada dışarıda ben e, Yutong'la yapmış olduğum bir çiçekliğim vardı. Şöyle tamamen kendi tasarımım. Şöyle. Bunun içi acem halısı dolu ve de zamanı geldiğinde o kadar güzel komple mosmor oluyor. Şu karşıdaki komşumuzun ki gibi bakın o da lastiğin içine koymuş acem halısını. O da çok güzel görünüyor. Onun bahçesi de hakikaten güzel. Şöyle bakalım. Heh, şurada. Şuradan başlayalım. Ee, burada o turuncu turuncu borazan çiçeği mi diyorlar. Onlardan var. Bu e, başlar. on beş yirmi gün sonra çiçekler turuncu turuncu şöyle komple burayı sarar. Burada üzümlerim var. Şurada böyle aşağı sarkan çiçeklerim var. Şurada da bakın e, pembe pembe çıkmaya başladı. Bunlar acem halısı. Burada acem halısı ve begonvil miydi bunlar? Onlardan var. Aynı zamanda burada da var kırmızı. Bunlar komşumdan aldım. E, saplama yöntemiyle çoğalttım. Ve şurada da var bakın. Burada da e, acem halıları var. Şöyle katlı bir saksım vardı burada. Ben yaptım yani bunu demirle yükselterek.
Oldukça güzel bir görüntüsü var. Şu beyazlık gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, barbeküyü de sürekli kullanıyoruz. Bayağı kararmıştı. Hazır boyayı ele almışken onu da boyadık. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Pırıl pırıl. Ve e, barbekü hakikaten fazlasıyla e, verilen parayı hak etti. Senelerdir ben bunu kullanıyorum. Maşallah herkese de tavsiye ediyorum. Sadece geçen sene benim tavsiyem üzerine beş tane komşum aldı bundan. Herkes de çok memnun. Şurada bakın ee, bir şemsiyemiz vardı. Bunu İstanbul'dan getirdik. Çok çok güzel bir oturma alanı oldu burası da bize. Şöyle sedirler falan da var burada. Burası dış bahçede serin. Burası akşam oturma için gayet güzel, ideal bir yer. Burası normal verandamız. Ee, sandalyeler, sekiz kişilik bir masamız var. Şeyi, e, tekstil ürünlerini henüz çıkarmadık. Bir dahaki geldiğimizde artık okullar kapandığında eşim tam zamanlı burada kalıyor. O zaman <clears throat> yapmaya başlarız. Onları hep şey, e, brandasını, yastıklarını falan çıkarırız. Buraya raflar getirdim ben. Bakın şöyle bir sürü raflar koymuş olduk. Buraya şurada da vardı karşıda. Bu rafları buraya koyduk. Buraya e, böyle kışlık e, neydi? Konserve falan yapıyorlar hanımlar. Onları oralarda <clears throat> kullanacağız. O raflar gerçekten işimize yarayacak. Burası bizim site. Devamlı takipçilerimiz bilir. Bu da benim tamamen el emeği, yakacak odunlarla yapmış olduğum. Şöyle çatılarına bakar mısınız? Çatılar e, otlarla doldurmuştum. Böyle salaş olarak bırakmayı çok seviyorum. Dümdüz yapmak çok hoşuma gitmiyor. Burası güzel bir site oldu. Kuş evleri falan. Yukarıda nazarlığımız var. Ee, burada bakın şu Yasemin var ya, burası şu anda tam böyle şu kokular mokular acayip şekilde güzel oluyor. Sanki e, yoğun bir şekilde deodorant sıkmış gibi bir havası var buranın. Bunlar armutlarımız çocukların oturması için. Ee, burası boylu boyuna böyle çiçeklik ve pembe, beyaz, pembe, beyaz öyle sırayla gidiyor.
Burada zakkumlar var aynı zamanda. Bunları tamamen çelikleme ile yapmıştım. Şu e, saksıyı da çok beğeniyorum. Çok zarif bir saksı. Üstünde e, mevsimlik çiçekler vardı. O kurumaya başlayınca şunları koydum. Bunlar ömürlüktür. Bunlara kolay kolay bir şey olmaz. E, onu koydum oraya. E, bunlar da ilkbahar gibi şeyler, e, uçlarından mor mor çiçekler açıyor. Şurası şu anki en favori yerim burası. Bakar mısınız şu lastiklerin beyazlığı, çitlerin beyazlığı falan. Hepsi birbirini tamamladı. Tam tertemiz bir yer oldu. Bakın şöyle göstereyim. Bir de şu tarafı da göstereyim. Burada da gene aynı şekilde çitler. Tahtalarla, paletlerle çalışmayı çok seviyorum. Artık yapacak yerim de kalmadı. Açıkçası tahtam da kalmadı. Tahtalarla e, böyle hazır alıp da bir şeyler koymak çok önemli değil. Ben kendim e, yaptığım zaman e, misafirim gelince şunu gururla gösteriyorum. Bunları ben yaptım diyebiliyorum. Ama öbür türlü <clears throat> şimdi şu masa veya salıncak, bunlar hazır olan şeyler. Bunların hiçbir önemi yok. Parayı verip alıyorsun, o sıkıntı değil. Ama bunlar tamamen benim eserim. Buradaki masa benim eserim. Bunlar e, İstanbul'daki evde kullandığımız, balkonda kullandığımız şeylerdi. Getirdik. Bunları da elden geçirdik. Bunlar oldukça güzel. Ben böyle e, sıfır maliyetle yapmış olduğum şeyler benim için çok çok daha kıymetli oluyor. Burada gene şu çiçeklik kısmında acem halılarımız var. Burası semaver alanımız. Şuradan semaverden çayı yapıyoruz. Hemen yakınında zaten e, oturma yeri var. Orada oturuyoruz. Bunlar e, Aves bit pazarından, Bayrampaşa bit pazarından almış olduğum kedicikler ahşapla yapılmış. Bunlar da iki senedir burada böyle tutturdum duruyor. Çok çok güzel duruyorlar. Çok şık, zarif bir şey bunlardan. Şu da arkadaşımın bana hediyesi. Gerçi çöp haline getirmiş onu buraya ama aldım, boyadım. Benim böyle boyamaları falan çok sevdiğimi biliyor. Boyadım. Bu şekilde bunu da buraya koydum. Onun haricinde bizim site ikinci etap burası da. Ee, bunu da böyle ahşaplarla yaptım gene boyayarak. Bizim site olmuş oldu burası da. Bunu e, biraz da zorunluluktan yaptım. Çünkü bu duvarı yükselttiğimizde bakın şöyle arka kısımlar, e, arkasında bizim tavuk kümesi var. Bu tavuk kümesinin arka çatı kısmı falan böyle açık görünüyor. Orayı kamufle etmek için bu şekilde yaptım.
Yani şık bir görüntüsü oldu. Ee, onun haricinde barbekü çok sık yoğun olarak kullandığımız bir alan burası. Yerlerini böyle beyaz çakıl taşlarıyla döşedim. Ve altına da e, şey yaptığım için çok fazla e, taşlarda kayma falan olmuyor. Öncesinde şerbet şeklinde bir beton dökmüştüm. O yüzden kayma olmuyor. Burada odunlar, bunları çok fazla kullanmıyorum. Kömürlüklü odunlarımız var. Onları dekor amaçlı. Bu barbekü çok kullanışlı. İşim bittikten sonra şöyle kömürleri falan şuraya yığıyorum. Bir daha geldiğimizde sadece tutuşturmak yeterli. Şöyle bir çiçekliğimiz vardı. İstanbul'daki evde kullandığımız. Tabii orada artık atıl hale gelince ama bir işçiliği olduğu için bunun da getirdim buraya. Onu da burada kullanıyoruz böyle. Burada mum çiçeklerimiz var şöyle. Gene benim belalılarımdan biri de burada salyangozlar. Acayip şekilde uyuz oluyorum onlara. Mum çiçekleri, zakkumlar. Bu kısım zakkum ve mum çiçeği dolu. Bir de şu ortada şeyim var. Ee, şöyle bir taş küp var. Bunda bir teyzenin hediyesi bana. Şöyle bakın. Bayağı büyük bir küp. Benim böyle şeyleri sevdiğimi bildiği için sağ olsun hediye olarak gönderdi bunu. Ee, burası bu şekilde. Şöyle bir kedi evimiz var burada. Kedim vardı benim önceden de, şimdi yok tabii. Ama e, açık saklıyoruz. Burada yemini suyunu eksik etmiyoruz. Şurada içinde yatağı var. Oraya yani gelen kedi olursa yavrulayan buyursun kalsın. Şöyle bir şark köşemiz var burada. Bunun üstünü böyle ondilinlerle kaplıyordum da kıştan çıktığımız için onlar hep uçuştu uçuştu buralara doldu. Ee, yan tarafa düştüler. Onları alıp tekrar yerleştiririm. Şöyle aranjmanlar yapmayı çok seviyorum. Şunlara bakar mısınız? Böyle lastik. Bunlar e, dışarıdaki o yabani otlar. Böyle. Altında da sepet. Atıl durumdaki ürünleri böyle değerlendirmek. Şu merdiven mesela ne kadar güzel görünüyor, öyle değil mi? Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bakın.
Soyulmuş, aşınmış. Böyle simetrik şeyleri çok fazla sevmiyorum. Asimetrik olacak, doğal, natürel haliyle olacak. Bu da böyle perdeler yaptım. Buraya aslında şöyle bir dışa doğru bir şey yapmak istiyordum. Ee, deniz manzarası. Benim denize açılan pencerem gibi olsun ama yapamadık tabii, fırsat olmadı. Her geldiğimde iş çıkıyor tabii ki. Ee, burası kömürlüğümüz. Şöyle yüzeysel bir, <laughs> burada da ateş çukurumuz. Odunları falan da hazırlamıştık, yakamadık. Burada e, süpürgelerim, küreklerim falan filan. Burayı da bir, bir dahaki geldiğimde de burayı bir düzene sokarım. Şu duvara bir şey çakıp şu kürekleri, mürekleri hepsini oralara geçirmek istiyorum. Ee, şu ipucunu vereyim arkadaşlar. Şu el dezenfektanı var ya. Şöyle. Bunların hepsi aynı. Jel şeklinde. Barbeküyü falan yakarken inanılmaz şekilde kolaylık oluyor. Barbekü semaver gibi. Ben jel alıyordum. Ee, bunu arkada, eşimin arkadaşlarından biri kullandığını söyledi. Ee, çok da güzel yapıyormuş. Ben de o yüzden onu kullandım. İnanılmaz şekilde güzel tutuşturuyor. Tam bir tutuşturmalık jellerden çok daha güzel bu. Üzümlerimiz de bayağı var bu sene maşallah. Güllerimiz. Bunların hepsini bu sene ilaçladım. Bakalım inşallah sıkıntısız bir şekilde. Şurada sarı var. Burada kırmızı. Şurada her dalda birer tane. Bakar mısınız? Ee, şöyle peyzaj alanımı da bakalım. Burada kuzularımız. Bunları e, boya işine girmişken boyadık aynı zamanda ağızlarını falan da makyajlarını da yaptık. Burada kuğu. Kuğuyu da biraz boyadık. Şunlar da bir türlü başarı elde edemedik. Şu dört beş senelik ağaç bunlar sözde. Şimdiye kadar çok çok gelişmesi lazım. Yerini mi sevmedi, ne yaptıysa o oya ağaçlarından. Şurada şöyle bakın. Üç tane de orada var. <clears throat> Şeylerimiz var. Neydi onlar? Bunları da eşim budarken çiçekleri de koparmış. Ee, bunlar neydi? Lavanta. Verandaya yakın kısımlara koydum ki sivrisineği kaçırıyormuş onlar. <clears throat> O yüzden oraya koydum onları. Şuraya takılıyorum gidip gelip maşallah. Tertemiz, bembeyaz. İnşallah böyle güzel kalır. Şu taraftan bir geçelim. Arkadaşlar şöyle bir geçelim. Şuraya bakın.
Burası da gene beyaz. Bu ahşap çalışmaları, yani ahşap değil, bahçedeki bütün çalışmaların hepsini ben yaptım. Şu mermerler e, inşaat kalıntılarıydı. Bunları da alıp şöyle yerleştirdim. Altına kum serdim. Üstüne de bu çakılları yerleştirdim aralarına. Çok güzel bir görüntü oldu. Şöyle bakar mısınız? Gelen hemen resim çekilmek istiyor, orada çekiliyor. Ee, şu taşlar bakın. Oldukça güzel görüntüsü var. Şurada çok aloe vera vardı içeride. Ee, bunlar böyle şey bayağı doldurdular. Saksı devrilmeye başladı. Aldım böyle dağıttım onları. Hepsi bir saksının içindeydi. Beş tane burada. Üç tane de içeride başka yerlere koydum. Dağıttım onları. Şöyle burada iki tane kasamız var. Burada reyhanlar vardı. Reyhanları kestim. Koydum onları tepsiye kurusun diye. Buraya da maydanoz ektim dün geldiğimde. Ee, bahçede mısırlarımız var. Buralarda bakın. Altlarını biraz çapaladık. Bu bayram çok fazla çalışma imkanım olmadı. Çok rahatsızım çünkü. Ee, bakın şöyle. Biraz çapaladık, tekledik. Bunları seyrekleştirdik ama gerçekten ee, ben çalışmayı çok seviyorum. Bahçede çok fazla çalışmak istiyorum ama yapamadım. Çünkü şekerim ee, birdenbire fırladı. Aşırı derecede yoğun bir şekerim vardı. üç yüz altmış beşe çıktı. Hiç halim yok. Yani e, bahçeye can atıyorum gireyim ama iki üç dakika durup hemen kendimi içeriye atıyorum uzanmaya. Şöyle bakın. Çok bahçe açısından çok verimli bir şey yapamadık bu sefer ama olsun gene de. Eşim sağ olsun o güzel anlıyor, o da yapıyor. Şu güllere bakar mısınız ne kadar güzel ve bunlar kokulu gül. Şöyle bakın, pembe güller, kırmızı güller. Bunlar kokulu. Çok güzel bakın. Bizim güller hep bu arka tarafta. Eşim de e, ön tarafta niye hiç bakım, bakımsız gülümüz yok falan diyor ama e, burası bizim mutfak. Mutfakta otururken direkt gülleri görüyoruz. Oldukça güzel kış bahçesi şeklinde burası. Bu nar ağacımız. Bunu seradan <laughs> aldık ama üç dört senedir en ufak bir ilerleme yok. Hala e, bir bir yirmi gibi boylarda.
Şurası bakın ne kadar güzel olmuş maşallah, tam bir orman gibi. Ve üzümlerimiz de çok güzel. Bayağı yoğun bir şekilde üzümler var üzerinde maşallah. Ee, burası kınalı yapılacak o sarı üzümler var ya, onlardan. Buradaki güller de bakın hep tomurcuklanmış. Şurada kara lahanalar vardı. Bunları az önce topladım ben, şimdi birazdan İstanbul'a çıkacağız, gideceğiz. Bayağı kara lahana topladım oradan. Bunlar ayva ağaçlarımız. Bakın şöyle. Bayağı ayva var üzerinde, inşallah düzgün çıkarlar. Ee, burada domates fideleri falan, dediğim gibi çok fazla bahçeye girme imkanım olmadı. Diplerini çapalamasını, koltuklamasını falan yapamadık. Artık doğal haliyle veya bir süre sonra hepsi normalleşecek. Şuralara bakın. Pazı, kara lahana tohumu, ee, birçok şey attım. Merhaba Burcu, nasılsın? Hiç halin yok. Bayram sana da yaramadı, bana da, değil mi? Ben de öyle. Randevu aldım doktora şeker için. Büyük ihtimal insüline geçeceğim. Bu bayram hiçbir şey anlamadım ben de. Ee, şöyle bakın arkadaşlar, buraya tohumlar ekmiştik. Şunlar pazı zannedersem. Şöyle ee, birçok, aa, şuraya bakın marul. Hepsi de çıktı maşallah. Şuralar. Oo, maşallah ne kadar güzel. Bakın bakın. Şöyle yakınlaştırayım da bayağı dolu dolu. Marul çok güzel tutmuş burada. Bu kısım komple böyle tohum olarak serpiştirmiştik. Tohumlarımız tuttu. Buralarda fideler vardı. Aa, domatesin üstünde var. Aysel abla domatesin üstünde tutmuş. Aa, çok sevindim buna ya. Gider ayak sürpriz oldu. Bakar mısınız şuraya? Oh yerim ben seni. Şu güzelliğe bakın. Oh. Şu yaprakları kopardım koltuklama için. O kadar güzel kokuyor ki. Bu eriklerde şöyle bir sıkıntı var. Her sene oluyor. Yapraklar böyle. Onları bir ilaçladım ama inşallah faydası olur. Bunlar anjelik erikler. Ee, ama çok fazla büyümüyorlar. Ha, şu ağaçların diplerini göstereyim. Şöyle bakın. Ağaçların dipleri. Hep boyadım bunları. Geçen sene e, plastik boya vardı, artmıştı. Onunla yapmıştım ama bu sene badanayla, kireçle yaptım. Kireç çok daha güzel. Tavsiye ederim. Zaten kireçle normalde yapılır bu iş. Kireçle oldukça güzel yaptık bunu. Bakar mısınız şuraya? Ve çok da güzel bembeyaz açıyor.
Ah, şu sepetimi de göstereyim de. <clears throat> Bakın şöyle bir evde kullanılmayan atıl bir sepetimiz vardı. Onu da böyle gene aranjman yaptım. Burası simülasyon su kuyumuz. Gerçek su kuyusu değil tabii ki. Şöyle bakın. Peyzaj alanımı tekrar çekeyim. Ve başladığım yere geri döneyim. Şöyle. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu. Tahminimden uzun oldu. Şimdi buraları yaptım, uğraştım. Tam oturup keyfini süreceğim. Hemen yola çıkıyorum. Birazdan yola çıkıp İstanbul'a gideceğim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürekli takipte kalırsanız çok sevinirim. Benim küçük cennetim burası. Ben burayı çok seviyorum. Burada oturup neresi olursa olsun şurada bile oturup şöyle gölge zaten bu ağaçların altı olduğu için şu etrafı izlemek bana acayip şekilde huzur veriyor. Eminim herkese öyledir de ben şimdi e, bir de kendi el emeğim olduğu için burada buraya benim için çok daha farklı anlamları var. Arkadaşlar videomu kapatıyorum. Ben e, kendimi sizlerle birlikte burada dolaşır gibi hissettim. Sizler de bana arkadaşlık ettiniz. Birlikte dolaştık bahçemizi. Bahçemle ilgili önerilerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarda bekliyorum. Sizlere iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.